Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz İspanyol açılışıyla alakalı çalışmalarımıza devam ediyorduk. Bir önceki açılışımızda Berlin savunması, İspanyol açılışına siyahların Berlin savunmasıyla cevabını, at F altı ile cevabını anlatmıştık, bahsetmiştik arkadaşlar. Fakat bu e, videoda kullandığım kapak fotoğrafı hakikaten bazı arkadaşlar tarafından rahatsızlık duyuldu bu fotoğrafa karşı. Yani şöyle söyleyeyim, ben şöyle düşündüm, kapak fotoğraflarını alırken, yani ararken şöyle düşünüyorum. E, videonun içeriğiyle alakalı bilgi vermekten ziyade genellikle açılışın isimleriyle alakalı. Mesela İspanyol açılışına kapak fotoğrafı olarak bir tane Matador'un fotoğrafı. Niye? Hani Matador İspanya'da meşhur o işler falan filan gibisinden. Atıyorum ne bileyim bir gambitse eğer genellikle Beth Harmon'un fotoğrafını koyuyorum. Ya da atıyorum e, Falkberg karşı gambiti ise Falkberg'in fotoğrafını bulabilirsem onu koyuyorum. Tal devam yolunda Tal'ın fotoğrafını koyuyorum vesaire gibi. E Berlin savunmasında da kalkıp da yani Merkel'in fotoğrafını koyacak halim yoktu diye düşündüm. E, en meşhur Almanlardan bir tanesi, tamam belki yani siyasi hayatı çok çılgınca geçmiş, çok sıkıntılı geçmiş ama yani Adolf Hitler yani en fazla hani bilinen, hani bir de Berlin savunması ya, Alman savunması desek belki koymaz ama Berlin savunması, hani Berlin duvarı, İkinci Dünya Savaşı yılları, Soğuk Savaş yılları, işte Hitler falan filan, ondan dolayı koydum. Ama bu birazcık rahatsız etti bazı arkadaşları. Neyse özrümüzü yayınladık eğer hani rahatsızlık verse, çünkü bir kişiye bile rahatsızlık vermek e, istemeyiz yani. Ondan dolayı neyse bu videomuzun konusuysa arkadaşlar e, F beş karşı gambiti. Yani E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş oynanıyor yani İspanyol'da. Buna karşılık siyahlar F beş şeklinde bir karşı gambit yapıyorlar. Şimdi karşı gambit derken şöyle değil. Gam, karşı gambit demek bir gambite karşı yapılan gambit. Biz karşı gambit derken İspanyol'a karşı gambit manasında söylüyoruz. Hani teknik terim kullanmıyoruz burada arkadaşlar. Hani ya bu İspanyol gambit değil ki. Niye karşı gambit olsun? Siyahlar niye karşı gambit yapsın demeyin. Hani onu da açıklamış olayım şimdiden. Artık yani sözlerime dikkat ediyorum. Çünkü e, bu aslında iyi bir şey bizim için. Niye? Kitle genişledikçe, kanal büyüdükçe arkadaşlar tabii ki de sözlerimizi hani biraz daha böyle hani samimiyetten artık biraz daha kendimizi e, profesyonelliğe doğru yönlendiriyoruz. Ondan dolayı doğru böyle şeylere dikkat etmemiz lazım. Fakat videomuza geçmeden önce lütfen abone olmadıysanız hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayıp abone olabilirsiniz. Yanı başındaki zil tuşuna basarak gönderi bildirimini açabilir, videomuzu beğenebilir, yorum yapabilir ve paylaş butonuna tıklayarak arkadaşlarınızla videomuzu paylaşabilirsiniz diyoruz. Çok enteresan bir Gambit'ten bahsediyoruz arkadaşlar. F beş. Haydi hız kesmeden başlayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı ve fil B beş hamleleriyle beyazlar İspanyol'a giriyorlar. Buna karşılık at D dört oynanabiliyordu. At F altı oynanabiliyordu. D altı oynanabiliyordu. Bunlara bakmıştık. Tabi daha başka çok fazla devam yolu var. A altı gibi vesaire. Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Fakat bugün konumuz F beş gambiti. Siyahların yapacağı F beş sürüşü sonucu yapılan bir gambit arkadaşlar. Beyazların buna iki türlü cevabı var. Birincisi D üç cevabı. İkincisi ise at C üç cevabı. İkisine de bakacağız arkadaşlar. Önce D üçü inceleyelim. Çünkü daha stabil, daha sakin bir devam yolu. D üç devam yolu. Ama ben size tavsiye etmem. Siyahlar daha iyi kalıyor. Bana kalırsa daha iyi kalıyor. Ondan dolayı at C üç beyazların biraz daha tercih edeceği bir devam yolu olabilir. Çünkü D üç dümdüz beraberliğe götürüyor işi. Bakalım nasıl oluyormuş. D üç. Tabii ki de burada siyahların iki türlü devam yolu var. Çok basit. Birincisi ya bu piyonu alacak ya da almayacak. At F altı sürecek. Pardon. At F altı sürecek. Önce bir alışına bakalım. F çarpı E dörtten sonra D çarpı E dört basitçe. Şimdi at F altı. Tabii ki de mantık piyona saldırı. Bunun karşısında rok. Şimdi diyeceksiniz ki niye piyonu savunmadık at C üçte? Arkadaşlar bir önceki e, anlatımlarda söylemiştik. Eğer kalkıp da bu E dört piyonu alınırsa kale E bir ile e, merkez piyonu tekrar geri alınıyor. Hem de tempolu bir şekilde kaleyi de e, açık hatta sokarak geri alınıyor. Ondan dolayı böyle hamle yapılıyor. D altı. E tabi E beş piyonu korunduktan sonra artık siz de E dört piyonu koruyacaksınız. Nasıl? Tabi de at C üç hamlesi de basit hamleler. File yedi amaç çok belli. Roka hazırlık, bir sıkıntı yok. Vezir D üç. Tabii de vezir D üçün bir amacı var arkadaşlar. Belki ilk etapta görünmeyebilir. Fil G dört ile atı açmazı almak istiyor tabii ki de siyahlar. O yüzden de peşin peşin vezir D üç oynuyor. Atın açmaza kalmasını istemiyor. Buna rağmen siyahlar fil G dört oynuyorlar. H üç ya sev ya terk et diyorum ben buna. Yani ya ye ya git hamlesi. Fil çarpı F üç. Tabii ki de G ile almayacağız arkadaşlar. Vezirle alacağız. Piyon yapımızı bozmayacağız. Vezir çarpı F üç hamlesinden sonra siyahlar rok yapı-, yapılır. Ee, bir şekilde arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum yalnızca ve yalnızca. Ee, beyaz ilk başta oyuna başlamış olmasına rağmen e, C fili kaldı. Gelişimde kaldı. Diyeceksiniz ki ne var şimdi geliştirecek. Okey, geliştirecek ama siyah rokunu atmış, filini çıkmış, atını çıkmış, atını çıkmış. Genellikle biz açılışlarda siyahların gelişim geriliğini konuşuruz hep. Fakat burada siyahlar gelişimde üstün. Nasıl sağladı bunu? F beş ile sağladı. Ve aynı zamanda kale yarı açık hatta bakın F beş sürüşünden dolayı yarı açık hatta ve vezire bakıyor. İlerleyen zamanlarda at kaldırdığı zaman vezire bakacak. Aslanlar gibi bir saldırı imkanı. Ondan dolayı siyahların biraz daha iyi kaldığını düşünebiliriz. Ondan dolayı beyazların D üç tercihi bu varyantta da görüleceği üzere pek mantıklı gibi değil gibi duruyor ama görün istedim.
Bir de at F altıya bakalım. Hani D üçten sonra piyonu almazsa siyahlar ne oluyormuş bakalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş, hızlı geçiyorum buraları. Ve F beş sürüşüyle artık e, gambite giriyor siyahlar. E, İspanyol'a karşı gambite giriyor. F beş gambitine giriyor ve D üç hamle. Bir önceki varyantta F çarpı E dörde bakmıştık. Şimdi bir de at F altıya bakalım. Hemen hemen yani bu sefer siyah almıyor, beyaz alıyor o piyonu. E çarpı F beş alındıktan sonra D altı. Tabii de D altı filin önünü açıyor. Ama bir yandan da F filin önünü kapıyor. Önemli değil. Zaten F fil genelde E yediden gelişiyor. Tabii de fil piyonu az önce verdiği piyonu almayı düşünüyor. Mantık çok basit. At C üç hamlesiyle taşlar gelişiyor. Aktif kareleri geldikten sonra A altı. A altı sürüşü aslında fili rahatsızlık, file rahatsızlık veren bir e, sürüş. Sebebi de atın açmazlı olması. Birazcık can sıkıcı siyahlar için. E, fil çarpı C altı, B çarpı C altı hamlesinden sonra kısa rok. Bir problem yok. Ve fil çarpı F beş siyahlar e, ilk hamlelerde verdiği piyonu geri aldı. Bir problem gözükmüyor. D dört hamlesi önemli bir hamledir arkadaşlar. D dört hamlesi şu demek. Sen beni ye, ben de seni yiyeyim. Ver fili, ver piyonu yapayım. İlk önce o. Yemeyecek misin beni? İyi yeme, ben seni yiyeyim. Sen de beni piyonla ye. Hop izole. Hep izole, duble, izole. Anlaştık. Ondan dolayı D dört hamlesi gerçekten e, güzel bir hamle. E tabii ki de siyahlar yese bir türlü, yemese bir türlü. O yüzden ne yapacak? Sürecek E dört. Yani yese de kötü, yemese de kötü. E dört emin olun ikisinden değil. E dört ile alt te-, tehdit altında. Tabii ki de alt piyonu vuramıyor. Sağlam bir şekilde koruması da var. Problem yok. At ne yapacak? G beşe kaçacak. At G beş hamlesiyle piyona bir baskı söz konusu arkadaşlar. Birazdan bu piyon alınabilir. Alınmaz gibi görünüyor ama alınabilir. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl alınabilir? Siyahların iki savunması var, beyazların iki saldırısı var. Saldırı savunmadan fazla olmalıydı. Niye alıyoruz? Arkadaşlar aldıktan sonra fil de aldı, at da aldı, alt da aldı. Kaleye bir at açmazdadır. Ee, nasıl koruyacaksın? Piyonla koruyacaksın atıyorum atını. Hop F üç alet düşmüştür. Ondan dolayı bir problem yok. Yani E dört piyonu alınabilir. E, file yedi oynanıyor. Fakat e, beyazlar peşin peşin almak yerine, çünkü artık açmaz yok ortada. File yedi hamlesiyle bu açmaz ihtimali ortadan kaldırıldı. Hani az önceki planımızı geri dönsek hop alalım. O bizi alsın, biz onu alalım. At aldıktan sonra kale E bir, atı açmazı almaz, at kaçar. Çünkü fil var artık. Ondan dolayı bu sefer F üç sürülüyor. F üç de gerçekten çok güzel bir hamle. Çünkü F üç hamlesine karşı eğer ki alınmazsa, diyelim ki alınmadı, ben alacağım. Merkezde iki tane mükemmel piyonum olacak. Aynı zamanda F hattında açık hat haline getireceğim. Gayet iyi olacak beyazlar için. Peki acaba siyahlar alırsa ne olacak? G beşte pek de durumundan hoşnut olmadığımız atla geri dönüp alacağım. Ve bu şekilde arkadaşlar yine atımı F üçe sağlam bir şekilde oturtmuş olacağım. Peki az öncekiyle aynı. Az önce de böyleydi. Alsam bir türlü, almasam bir türlüydü ve siyahlar sürüş yapmıştı. Şimdi yine aynısını yapacak, sürüş. Diyeceksiniz ki ya çok saçma değil mi? Fil çarpı E üç var. Arkadaşlar almak da aldırmak da çok kötü olduğu için mecbur sürecek.
Buna da at G'den E dört. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Sürmemizin bir yararı daha var. G beşteki atın F üçe gelmesi engelleniyor. Çünkü F üç sürüşüyle e, atın F üç kaçma ayağı tutuldu. Ondan dolayı herhangi bir şekilde e, pardon H altı sürüşüyle at artık F üçe dönemeyeceği için piyon E üç sürülmüş de olabilir. Bunu gören beyazlar zaten at G'den E dört oynuyorlar ve daha sonra da diyorlar ki gel beni ye. Gel beni ye ki ben de piyonla yiyeyim. Merkezde piyonum olsun. Sonra bu piyonu fille alırım. Sıkıntı yok diye düşünüyor. E tabi yer mi Anadolu çocuğu? Almıyor. Onun yerine at D beş oynuyor. Gel diyor, sen ye beni diyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu bunu yerse piyonla yiyecek, duble olacak. Arkadaşlar demiştik merkezdeki duble piyonlar e, çok da duble gibi değildir. Yani çok zararlı değildir yani siyahlar için. Beyazlar için de yani merkezdeki duble piyonu pek zararlı de, diyemeyiz. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. E, E dört atı çok kuvvetli. Ondan dolayı kalkıp da at aldığı zaman, piyonla alındığı zaman bu at tehdit altta kalacak ve at kaçması sağlanacak. Beyazlar buna karşılık atı vurmak yerine sen beni vur diyor, ben vurmayacağım diyor. Geliyor atı G üç oynuyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Ya tamam ne güzel işte siyahlar atı vursun mis gibi. Piyonla vurulsun. E, duble olsun piyonlar. Arkadaşlar siyahların da dublesi var ve birazdan kale B sekize gelecek ve bu yarı açık attan faydalanacak. Ama sen kalkıp piyonla yedirirsen bunu kale B bire gelip yarı açık, yani yarı açık at açık atla çevrilir ve beyazlar da B hattına kalesini getirme imkanı bulabilir. Ondan dolayı yemiyorlar ve fil G altı oynuyorlar. Tabii ki de at hamlesi aynı zamanda fili istediğini de e, unutmamak lazım. Fil G altı hamlesinden sonra at çarpı D beş. Şimdi yiyebilirim çünkü burada tehdit edilecek bir atım yok. G üçe kaçmıştım. C çarpı D beş hamlesinden sonra fil çarpı E üç artık alabilirim o fil. Bir problem yok. Ve fil F altı. Fil F altı'nın amacı da arkadaşlar tabii ki de hem D dört piyona baskı kurmak hem de fili buradaki zayıf e, halinden birazcık uzaklaştırmak. Zaten birazdan rok yapacağım için kalenin N bir gibi bir saldırısı benim için çok da önemli olmayacak. Ki vezir D iki hamlesinden sonra vezir D ikinin amacı da kaleleri birbirine bakıştırmak. Kısa rok hamlesiyle arkadaşlar yine siyahların bana kalırsa bir tık daha saldırı imkanının daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Niye? Ya iki tane ya kalesi var. Bir tanesi yarı açık hatta. Bir tanesi kale B sekize yarı açık hatta gelip B ikiye baskı yapacak. Ee, bunun karşılığında evet belki D beşte bir tane boşta e, askıda bir piyonu var. Belki bu piyonu korumak yer, e, koruyacağım diye D altıyı boşta bırakabilecek. Ama çift fil gücünün olduğunu unutmamak lazım. Ve e, D beş piyonuna saldırı yapabilecek bir beyaz kare filinin olmadığını unutmamak lazım. Beyazın atı G üçte ve ayakları bir şekilde fil tarafından kontrol altına alınmış durumda arkadaşlar. Çift bir gücü var siyahların, o yüzden ben siyahların yerinde olmayı tercih ederim. O yüzden F beş devam yolunda F beş gambitinde beyazların D üç yapması bu nedenden dolayı pek uygun değil. Peki beyazlar ne yapacak? Bakın görün. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş hamlesinden sonra F beş ve buna D üç yerine at C üç de beyazlar cevap verirse daha hoş oluyor arkadaşlar.
Tabii ki de burada siyahların yapabileceği iki tane hamle var. Bir tanesi piyonu almak, diğeri de piyonu almak yerine atı D dörde oynamak. Bu da enteresan. İlk önce alalım. F çarpı E dört. Tabii at da alacak. At çarpı E dört ve D beş. Şimdi diyeceksiniz ki siyahlar merkezde çok kuvvetli gözüküyor. Evet doğru, çok kuvvetli gözüküyor ama sadece gözüküyor arkadaşlar. Hamlemize dikkat, at çarpı E beş. Diyeceksiniz ki bu ne saçmalık, atı verdik. Evet atı verdik ama biz de atı alacağız. Piyonla aldığı zaman fille alıp ver şahı ver kaleyi yapacağız. Okey. Ondan dolayı alması enteresan olur ki alıyor. Ki zaten ben de hani bilerek bu varyantı seçtim. Alınca ne olacak bir çıplak gözle gelin diye. Siyahlar kurtarıyor kendisini ama bakın nasıl kurtarıyor. Allah aşkına siyahların, orta düzey bir oyuncu siyahların bu hamleyi bulması çok kolay değil. D çarpı E dört hamlesinden sonra at çarpı C altı ve şimdi piyonla alırsa şah kale olacağı için almıyor arkadaşlar. Zaten alet almıştım. O da alet al diyor. Bir problem değil. Şu anda bir piyon geride siyahlar. Beyazlar bir piyon önde. Oynuyor veziri D beş karesine. Vezir D beş tabii ki de diyeceksiniz ki atı açarım, fille şah çekerim. Nasıl çekeceksin? İşte at A dörde oynarım, pardon. Atı A dörde oynarım. Ver şahı derim. Evet dersin, problem yok. Bir problem yok ama ne kazanacaksın bunun karşısında? Çok bir şey kazanmayacaksın. Beyazlar önce C dört sürüyor. Filini güvenceye alıyor. Hem de veziri istiyor. Daha sonra vezir D altı kaçtıktan sonra şimdi at çarpı A yedi ver şahı diyor. Daha sonra bunu bir piyon daha aldı. Problem yok. Fili D yedi kapatıyor. Yine problem yok. Fil çarpı D yedi, vezir çarpı D yedi. Ve arkadaşlar bu atı nereye kaçacaksınız? Fakat beyazlar bu atı da kaçırmak için çok enteresan bir çare buluyorlar. Vezir H beş şah. Şimdi vezir H beş şah hamlesine arkadaşlar tabii ki de G altı sürüşü gündemde. Fakat e, satrancı yeni başlayanların özellikle ilk, yani yeni başlayanlara ilk öğrettiğim şeylerden bir tanesi. Vezir H beş şah'tan sonra G altı ve vezir E beş ver şahı ver kaleyi hamlesi oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar. Buna rağmen siyahlar diyor ki oynayacağım diyor ve G altı oynuyor. Çünkü bu insanlar, bu satrançlar beş altı, on on beş, yirmi yirmi beş hamle ötesini hesaplayabilen arkadaşlar. Şimdi bakalım neler oluyor. Vezir E beş şah kale. Eyvah kale gitti. Hayır arkadaşlar, bakın şahı nereye kaçıyor? Şah F yedi. Diyeceksiniz ki niye şahı kaçtı? Ya fili kapatsın, atı kapatsın, hiç bilemedi veziri kapatsın. Niye şahı kaçtı? Kaleyi almasın diye kaçtı. Şahı siz F yediye geldikten sonra kale alınamaz arkadaşlar. Alınırsa ne olur? Ben göstereceğim. Burada doğru hamle normalde at B beş. Atı kurtaracaksın. En doğru hamle bu. Atı kurtar, iki piyon önde devam et oyununa. Aslanlar gibi. Ama burada bakalım. Bakın doğru hamle at B beş diyorum. Peki kaleyi alırsa ne oluyor bir bakalım. Bakın vezir çarpı sekiz ve at F altı.
Şimdi diyeceksiniz ki niye at F altı oynadık da fili G'ye oynamadık? Arkadaşlar H yedi piyonu tutmak zorundasınız ilk öncelikle. H yediyi tuttunuz, artık kilit. Vezir kilit, bir yere gidemiyor. E vezir kilit, bari atı kurtaralım diyen beyazlar at B beş oynuyorlar ve hamle kale D sekiz. Kale D sekiz, birazdan fili oynayacağım. Vezir kaleyi almasın diye kale D sekiz oynuyorum ki hani vezir korusun kaleyi. Birazdan vezir düşecek. Vezirin düşeceğini gören beyazlar rokunu atıyor ve fil C beş. Şimdi diyeceksiniz ki ya fili niye C beş oynadı, niye G yedi oynamadı? Problem değil, kaleyle tehdit ettim. Vezir yine kaçamıyor, yine düştü. E, vezirin düştüğünü gören beyazlar ne yapar? Bari kale alayım. Vezir çarpı D sekiz, vezir çarpı D sekiz ve arkadaşlar burada hamle sırası beyazlarda. E, bilgisayara sorsak konum eşit. Yani beraberliğe gidiyor oyun diyor. Ama arkadaşlar vezirsiz oynamak her baba yiğidin harcı değildir. Hatta ben Instagram'da bir e, caps paylaşıp e, iki kale mi bir vezir mi diye bir soru sormuştum. Şu anda siyahların e, iki kalesine karşı beyazların e, pardon beyazların iki kalesine karşı siyahların bir veziri var. Tam o caps'lik bir konum aslında. Evet, burada belki konum eşit, e, bilgisayar eşitlik veriyor olabilir ama şunu unutmamak lazım. D piyonu ve B piyonu henüz çıkmamış. Fil gelişmemiş. İki hamlede anca geliştireceksiniz. Kaleleri merkeze bir şekilde çekmeye çalışacaksınız. Kalelerin birbiriyle bağlantısı bir şekilde sağlamaya çalışacaksınız. Son kalan aletinizi çok iyi geliştirmek zorundasınız. Ve fil ve atın bir şekilde çatal atmasına engel olmak zorundasınız. Ve vezirin de ahtapot gibi kollarını çok iyi hesaplamak zorundasınız. Beyazların işi bir miktar sıkıntılı. O yüzden H sekiz almasaydı, atı B beşe kaçsaydı beyazların hiçbir problemi yoktu. Hadi bir de F çarpı E dört yerine at C üç varyantta başka bir şey inceleyelim. Kısa kısa inceleyeceğiz. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş hamlesinden sonra F beş sürüşü. Buna D üç ile beyazlar sıkıntıya düşüyordu. O yüzden D üç yapmayacaktık. At C üç daha iyiydi bize göre ve buna da e, arkadaşlar siyahlar F çarpı E dört yapabiliyordu. Fakat siyahların bir hamlesi daha vardı, at D dört. At D dört tabii ki de hem atı ister hem fili ister. Ama burada biz filin gitmesini en son isteriz. Filin gitmesini istemeyiz. O yüzden fil A dört. Fil A dörde kartta at F altı. Diyeceksiniz ki niye at F üçü vurmadı? E, vezirle vuracak. Vezir oyuna girecek. Ne gerek var? O yüzden at F altı oynadı. Piyona baskı kurdu. Bunun karşılığında tabii beyazlar bu piyonu korumak yerine yiyeyim bari dedi. E çarpı F beş, fil C beş. Fil C beş tabii ki atı korumaya yönelik bir hamle. Niçin atın piyon korumuyor muydu? Koruyordu ama arkadaşlar. At aldı, piyonu aldıktan sonra atı kaçacak. Atı kaçtıktan sonra roktan sonra arkadaşlar E hattı açılacak. E hattını siyahlar peşin peşin erken erken açmak istemiyorlar genellikle. Çünkü F sürüşünü de yaptı. F hattı da açık. Bir de E hattını açmak istemiyorlar. O nedenden dolayı e, Fil C beş oynadılar. Kısa rok, kısa rok hamlelerinden sonra at çarpı E beşte piyon alınıyor arkadaşlar. Bir bakalım, iki dört altı siyahların piyonu var. iki dört altı sekiz beyazların piyonu var. Yani Türkçesi siyahlar iki piyon verdi. Ama bunun karşılığında gelişim üstünü ele aldı. Bakın şimdi. D beş sürüşü geliyor. D beş tabii ki de birazdan şu piyonu almaya yönelik bir hamle. Diyeceksiniz ki e, o zaman D altı sürseydi ya, hem de atı kışkışlasaydı. Arkadaşlar filin geri dönme e, opsiyonlarını kaybetmek istemiyor siyahlar. Ondan dolayı D beş oynuyorlar. Bir problem yok. D beş de oynanabilir. D beş hamlesinden sonra at E iki. Tabii de at E ikinin amacı şu merkezdeki attan bir an önce kurtulmak istiyor. Vezir E yedi. Vezir E yedi doğrudan doğruya ata basıyor arkadaşlar. Alınacak at çarpı D dört. Fille atı almak yerine veziri de aktifleştirmek adına vezir çarpı E beş yapıyor ve ata hem fille hem vezirle saldırıyor. Ne yapsın at? Kaçsın at. At F üç. Vezir tehdit. Verilen bir piyon vezir tarafından geri alındı arkadaşlar. Vezir çarpı F üç. Bunun karşılığında D dört sürüşü gerçekten güzel bir sürüş. Fili istiyor. Çok net bir şekilde. Hem de filin e, oynama alanı açıldı. Fil D altı kaçtıktan sonra ise C üç sürüşü. C üç sürüşün amacı tabii ki de arkadaşlar hepimiz gördük. Fili C iki oynayıp vezir rahatsız etmek. Aynı zamanda D dört piyona bir kontrol daha sağlamak arkadaşlar. Vezirle filin bağlantısını bir şekilde sağlamak. Ama lütfen dikkat edin. Ee, rok atılmış siyahlar tarafından kale F hattında, vezir de F hattında. At şah kanadına her an zıplayabilecek konumda. Fil H ikiye çok canavar bakıyor. Birazdan bu fil de hani sürülecek H üç hamlesiyle yine şah kanadına hakim. Hemen hemen bir kale haricindeki siyahların tüm taşları hakim diyebiliriz. Bunun karşılığında beyazların bir piyon üstünlüğü var. Doğru düzgün savunursa arkadaşlar e, beyazlar bu oyunu e, kazanma yolunda ciddi bir avantaj elde edebilirler. Ama özellikle e, beyazların hep doğru hamlesini konuşuyoruz. Tabii siyahların da doğru hamlesini konuşuyoruz ama F beş sürüşünün diğer e, Berlin savunması ya da ana devam yollarından ziyade biraz daha siyahlara saldırı imkanı verdiğini ve piyon feda edip gelişim üstünlüğü verdiğini mutlaka itiraf etmemiz lazım. O yüzden de saldırgan oyun sevenler F beş gambitini İspanyol'a karşı yapabilirler. Bir de arkadaşlar gizlenmiş F beş gambiti var. İsmi bu mu bilmiyorum. Ben koydum bir ismi. Çünkü sanki e, siyahlar ana devam yoluna devam edecekmiş gibi e, davranıp beyazları ona göre vaziyet aldırıp F beş sürüşünü yaptırıyor. Çok enteresan bir devam yolu. Onu inceleyelim. Hemen kısa kısa inceleyip bitireceğiz. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş. İspanyol'a girdikten sonra A altı. Normalde A altı ana devam yollarından bir tanesi. Fili istiyor. Fil A dört hamlesinden sonra şimdi F beş. Enteresan bir tercih. Şimdi F beş yapıyor. Buna da beyazlar bu sefer D dört şeklinde cevap veriyor. Hani at C üç ya da D üç oynamak yerine ya da direkt E çarpı F beş oynamak yerine D dört ile cevap veriyor. Enteresan bir oyun dönüyor. E çarpı D dört, buna da E beş şeklinde cevap veriyor. Diyeceksiniz ki niye E beş acaba?
Ya arkadaşlar normalde buna ne yapılır? Fil çarpı C altı yapar. B çarpı C altı hamlesinden sonra at çarpı C altı yapar. Ya da hiç gerek yok. Direkt at çarpı D dört yapar. At çarpı D dört'e vezir çarpı D dört yapar gibi duruyor. Bir problem yokmuş gibi duruyor. Ama beyazlar diyor ki önce bir ortalığı bir karıştırayım bakayım diyor. Bir tane E beşimi süreyim. Tabii ki de E beş sürüşünün amaçlarından en önemlisi bu E beş piyonu alınamıyor ya hani at tarafından alınamıyor. Tabii ki de atı F altıdan geliştirmemek. Bu, bu, bu tarz bir şey de var, amacı da var. Enteresan bir amaç. Beyazlar enteresan oynuyor. Fil C beş tabii de piyonu koruyacak artık. Korumak zorunda. Ya zorunda değil ama korusa iyi olur. Kısa rok atılıyor arkadaşlar. At G'den E yedi kısa rok atmak istiyor. Ve fil B üç. İşte tam bir baş belası hamlesi arkadaşlar fil B üç. Yani resmen siyahlara rok yaptırmamak için yapılmış olan çok enteresan bir hamle. Tabii ki de buna siyahlar D beş ile cevap veriyorlar. Hani almazsa belki rok yaparım diye. Kaçırır mı beyaz? E çarpı D altı geçerken alıyor. Bu arada manimizi yine söyleyelim mi? Piyonun ilk çıkışı, şöyle ilk çıkışı iki kare yan yana, sıcağı sıcağına yerim. Hamle kaybetmeden yerim geçerken almanın tekerlemesiydi. İlk çıkışı iki kare yan yana sıcağı sıcağı. D beşten sonra E çarpı D altı geçerken alındı. Vezir çarpı D altı hamlesinden sonra kale E bir at açmazda. Düşünsene siyahların konumuna bir bak. Siyahlar rok yapamıyor. Fil çünkü şahın gideceği yeri kontrol ediyor. Atı açmazda kale tarafından. Enteresan. H altı oynanıyor. Tabii de atın G beşe gelmesi engelleniyor. Niye at G beşe geldiği zaman fil F yedi karesini tuttuğu için at F yedi ile ver veziri ver kaleyi e, demesinden çekiniyor siyahlar. Ondan dolayı H altı oynuyor. At B'den D iki. Tabii ki de bu piyon da atın doğal gelişimi C üç doğal gelişim alanını kapattığı için D ikiden gelişmek zorunda. İlerleyen hamlelerde at C dört veziri rahatsız edecek. Bunu gören siyahlar ne yapar? B beş sürer. Atın C dörde gelmesini engeller. Bunu gören beyazlar ne yapar? A dört yapar. Tabii ki de bu piyondan kurtulmak istiyor arkadaşlar. Bunun karşısında siyahların çok ince bir hamlesi fil B yedi. Diyeceksiniz ki niye fil B yedi? Çok basit. A çarpı B beş, A çarpı B beş alabilmek için. Eğer ki fil B yedi oynamasaydı A çarpı B beş, A çarpı B beşe kale çarpı A sekiz vardı ve kale kaybediyordu. Şimdi fil B yedi ile kaleyi koruduğu için güzel bir hamle diyebiliriz. A çarpı B beş, A çarpı B beş, kale çarpı A sekiz, fil çarpı A sekiz ve kale E altı. Kale yavaş yavaş rakibin e, saflarına doğru ilerliyor. Veziri tehdit ediyor tempolu bir şekilde. Vezir D yediye kaçtıktan sonra ise vezir E iki, kalenin gücü kuvvetleniyor. Aynı zamanda da hangi piyona bakıyor? B beş piyonuna bakıyor arkadaşlar. D üç sürüşüyle işler karışıyor. Çünkü bu piyonu başka türlü nasıl koruyacaktık? Korumamız pek mümkün değildi. Ondan dolayı diyor ki D üç süreyim, işte ise piyonla yerse İzole olur piyonları diye düşünüyor. Vezirle yerse vezirleri kırışırım, kötü saldırı yiyeceğim. Rok yapmadım. Vezirsiz oyun benim için iyidir rok yapmadığım için diye düşünüyor siyahlar. Ondan dolayı D üç sürüşünü rahatlıkla yapıyor. Beyazlar da ne yiyor ne yediriyor. Veziri E bire oynuyor ve şah D sekiz siyahlar için zorunlu hamlelerden bir tanesi. Niçin zorunlu hamle? At açmazda rok yapılmamış. Zaten yapılma ihtimali de pek yok arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya niye yok? İşte şimdi filin önü kapanmıştı. Ne güzel şimdi rok yapabilir. Hadi yap bakayım rokunu. Şah buraya gelecek. Filin ayağına gelecek. Kaleyle zınk diye bir oynadığın zaman D altıya fille ver şahı, ver kaleyi, şek, pardon ver veziri şeklinde bir hamle olacaktı. O yüzden şah D sekiz atı bir şekilde açmazdan çıkaracak ve kaleyi bir şekilde E sekize getirip işte ise merkezdeki beyaz üstünlüğünü, daha doğrusu E hattındaki beyaz üstünlüğünü bir şekilde ele geçirmek istiyor siyahlar. Çok enteresan bir konum arkadaşlar. Tabii ki de siyahların inisiyatifleri yok değil. Fil çok canavar. Fil canavar bir şekilde şahlarına bakıyor. Ee, diğer fil de çok canavar. F ikiye bakıyor. Çok kuvvetli. At her an merkeze zıplayabilecek konumda. Bir problem yok. Yine siyah at da her an merkeze zıplayabilecek konumda. Açık bir oyun arkadaşlar. Alet oyunun sonu. Yani dört alette oyunda. Aynı zamanda beyazların bir sıkıntısı var. C bir fili gelişmemiş. Ondan dolayı çok enteresan bir devam yolu arkadaşlar. Bu e, F beş gambiti İspanyol'a çok başka bir soluk, çok başka bir konum getirdiği için benim çok hoşuma gitti. Ondan dolayı bahsetmek istedim. Arkadaşlar İspanyol açılışının üçüncü videosunu da bu şekilde geride bırakmış oluyoruz. İspanyol'a devam edeceğiz. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ee, bazı arkadaşlar D M yola diyorlar ki e, şu varyant da vardı, şurada şu tercih de vardı vesaire. Arkadaşlar her tercihe bakmanız imkansız. Ben yaklaşık bir video için yirmi yirmi beş hatta bazen kırk kırk beşe kadar çıkan varyant inceliyorum. Bunları tek tek not ediyorum. Bazen siliyorum. Bazen çekerken tam çekiş anında bir sıkıntı görüyorum. Videoyu siliyorum. Yeniden çekmek için yeniden düzenleme yapıyorum. Ee, çok ciddi yoruluyorum. O yüzden de turnuvaları bir miktar erteledik arkadaşlar. Bu benim için çok yorucu oluyor. Ama böyle bir kaynağın da YouTube kanalımızda bulunmasını çok istiyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda yüz yüze turnuvalar başlayacak. İlla ki başlayacak. İnşallah başlayacak. Yüz yüze turnuvalar başladığı zaman hiç değilse insanların elinin altında böyle bir e, açılış repertuarı olsun. Atıyorum rakibini incelediğinde rakibi İspanyol mu oynuyormuş? Ha iyi, o zaman ben de siyahlarda ne yapacağımı şu gireyim açılış serisine de bir inceleyeyim şeklinde düşünsün ve e, bu videolarımızı incelesin diye istiyorum. Gerçekten bu konuda bir kaynak kanal olmayı tercih ettim. E, ve bu, bunun için de çok mutluyum. Yoruluyorum ama çok mutluyum. Bir problem yok. Bir sonraki videoda yine İspanyol açılışının enteresan devam yolu, enteresan varyantlarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Yanı başındaki zile tıklayarak gönderi bildirimlerini açabilir arkadaşlar. Videomuzu beğenebilir, yorum yaparak görüş ve önerilerini bizimle paylaşabilirler. Paylaş butonuna tıklayarak sosyal medya hesaplarından güzel videolarımızı paylaşabilirler.
Daha önceki videoları izlemeyenler YouTube kanalımızın oynatma listesi kısmında açılış serisi oynatma listesine tıklayarak Evans Gambiti'nden itibaren incelediğimiz tüm açılışları tek tek onlar da beraber bizimle çalışabilir ve inceleyebilirler. Aynı zamanda Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. Orada da çok eğlenceli gönderiler paylaşıyoruz. Bizi tercih ettiğiniz ve bizi izlediğiniz, bize abone olduğunuz ya da olmadığınız bir şekilde videolarımızı denk gelip açıp da izlediğiniz için, destek olduğunuz için çok teşekkürler. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle görüşmek üzere. Bay bay.